Meraklı Adamın 10 Günü, bir eleştiri. Meraklı Adamın 10 Günü, Mehmet Eroğlu'nun sevilen roman serisinin sinemaya uyarlaması olarak karşımıza çıkıyor. Üçlemenin final filmi olması sebebiyle beklentileri yükselten bu yapım, hem serinin hayranlarını hem de yeni izleyicileri memnun edecek mi? Gelin birlikte inceleyelim. Hikayenin kalbi. Sadık'ın meraklı ruhu. Serinin merkezinde yer alan Sadık karakteri, bu filmde de merak duygusuyla dolu, sıradanlıktan sıyrılmak isteyen bir adam olarak karşımıza çıkıyor. Kaybolan bir kadını arama göreviyle kendisini karmaşık bir ağın içinde bulan Sadık, bir yandan içsel yolculuğuna devam ederken bir yandan da dış dünyayla mücadele ediyor. Cem Yılmaz'ın bu karaktere verdiği samimiyet ve komik dokunuşlar, filmi izlerken keyif verici bir deneyim sunuyor. Görsel şölen ve müziklerin uyumlu dansı. Filmin görsel dünyası, İstanbul'un farklı yüzlerini gözler önüne seriyor. Şehrin karmaşası ve güzelliği, filmdeki olaylara eşlik ediyor. Özellikle gece çekimleri ve renk kullanımı, izleyiciyi içine çekmeyi başarıyor. Müzikler ise filmin atmosferini tamamlayıcı bir rol üstleniyor. Her sahnenin duygusunu yansıtan müzikler, izleyiciyi duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Senaryo ve karakterler beklentileri karşılayabilecek mi? Senaryo, genel olarak romanın atmosferini koruyor ancak bazı yerlerde tempo düşüklüğü hissedilebiliyor. Yan karakterlerin derinliği konusunda bazı eksiklikler olsa da, ana karakterler üzerinde yoğunlaşan bir anlatım tercih edilmiş. Bu durum, filmin genel ritmini etkilemese de, bazı izleyiciler için yetersiz kalabilir. Sonuç, Meraklı Adamın 10 Günü, Türk sinemasına keyifli bir komedi drama örneği olarak katılıyor. Cem Yılmaz'ın başarılı performansı, filmin en dikkat çeken yönlerinden biri. Ancak senaryodaki bazı eksiklikler ve karakterlerin derinliği konusunda bazı soru işaretleri bulunuyor. Genel olarak keyifli bir seyir deneyimi sunan film, serinin hayranlarını memnun edecek gibi görünüyor.